Selamlar arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Eğer daha fazla PUBG Mobile videoları izliyorsanız like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada serinin devamı için 5 like istiyorum. 5 like gelmesi de serinin devamı gelecek. Başka hangi tür videolar çekeyim? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Abone olarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada ben biraz AFK kaldım. Birisi aramıştı da. Bayağı 75-74 kişi kalmış. Adamlar silah bulmuş. Military inşallah giden olmamıştır. Bayağı uzaktı. Uçak buradan geçiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar az önce konuşamadım, çok özür dilerim. Montajda böyle bir şey mi yapsam diye düşünüyordum arkadaşlar. Yeniden videoya iç ses de gidiyordur, dış ses de gidiyordur. Sadece iç ses gidiyorsa veya sadece dış ses gidiyorsa çok üzülürüm. Ben lootumu yapayım, sonra devam ederiz arkadaşlar. Ya inşallah izlenir ya video. Montajı da biliyorum, her şeyi biliyorum. İnşallah izlenir. Kaç ayda öğrendim ben montajı? Kaç ayda öğrenmiştim? Bir haftada herhalde montajı öğrenmiştim ben. Aynen.
Buraya para için de gelmedim zaten. Eğlendirmek için geldim. O AK severim. Ver AK'mi. Şimdi ama bir sorun var. 4x ile oynanmaz AK. O zaman ne yapacağız? Dur dur dur. Yanlış yaptık. Benim en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Aha, orağı alıyorum. Hem tava da alabiliyorsun hem de oraklar alabiliyorsun, bir de fırlatabiliyorsun ya. Fişek atmışlar. Oo, bir gideriz oraya ya. Hop. Görüşürüz. Ben şimdi şunun altını ve şu evi lootlayayım. Ondan sonra alan geliyor. Arkadaşlar ben loot falan yapamam diye düşünüyordum da yaptım yine, yani biraz yaptım. Öyle bir sniper 8x 6x falan bulamadım da belki. Yine de alacağımı aldım. Şu anda hiç mi yer yok çantamda? Bir 3. seviye zırh falan bulurum diye. Çıkmıştım da çatıya. Onu da alamıyormuşum. Neyse olsun. Arkadaşlar bu arada montajda falan buraya şu yumruk kısmını bir şey yazıp kapatacağım. Yani büyük ihtimalle öyle yapacağım çünkü ben başka bir ekran kaydediciye geçtim arkadaşlar. Onda ekran gözüküyor. Kapatamıyorum onu. Ekranda gözüküyor yani şu arkadaşlar. O ekranda gözüktüğünden dolayı da arkadaşlar oraya en azından bir devam için 5 like falan yazarım. O zaman da en azından hem onu göstermemiş olurum hem de hatırlatırım devam için kaç like gelmesi gerektiğini. Araba mı yoktu? Aa, bak tamam. Oh, kurtulduk. 2 kilometre var daha, bakalım. Yok, 800 metre var. Tamam tamam. Gidilir. Gidilmeyecek bir şey değil. Turboyu bas ya. Buggy'yi kullanacağım mı var? Motor da sevmiyorum. Hiç düzgün bir araba yok mu? Düşün. <laughs> Ya of, hiç düzgün araba yok. Dur bir ben şurada birazcık durayım. Cam basayım. Şu iyi. Bandaj kullanalım. Sis yok mu hiç? Hiç sis bulamadık biz, değil mi? Bulsam da alamam ki. Maç bitmiş, ben daha loot yapıyorum. Kaç alan geliyor. Bas turboya bas. Bas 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 turboya bas. Hadi. İlk üçe girelim yeter ya. İlk üçe girelim de video parası çıksın en azından. Video düzgün video olsun. Hadi şarjım 20'den az. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ya video gerçekten 12 dakika mı olacak? 15 dakika mı olacak? Ben maçlar yarım saat falan sürer diye düşünüyordum da. Aha çatışma. Hiç kill de alamadık bu maç. Dur dur dur. Sık bir, sık bana, sık bana. Dur AK. 6x mi o? 6x. 6x de o. Tamam. Öl öl öl. Oy. Bu can ne ya? Adam kolsuz çıktı. Ben de kolsuz çıktım ama he. Orayı bir ağır çekimle yapsak mı ki? Ya. Ben 6x diyorum. Bu ne yapıyor ya? 2x at. 4'ü de at. Tamam. AK olmasaydı ölmüştüm. Cidden ölmüştüm. Yok mu şey? Yapacak bir şey yok. Onu takacağız tamam. Şuraya drop düşmüş. Drop'un yakınlarında birisi var. Gördüm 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 gördüm. Dur dur öldürme. Öldürme nasıl ya? Bu da elmas. Oğlum ben altınım. Vallahi gösteririm. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için dediğim gibi 5 like, abone olup videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka hangi oyunlar oynayayım yorumlar yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.